Bir çocuk doğdu Selanik'te, Kader Vadisi'nin iki yamacında, biri karanlık, biri aydınlıktı. O, aklın ve sezginin buluştuğu o ince hatta yürüdü. Daha çocukken içindeki disiplin sanki gökten bir emir gibiydi. Helak olan delille helak, yaşayan delille yaşasın ayeti gibi. O delili arayan bir aklın, teslimiyeti öğrenen bir kalbin çocuğuydu. Yıllar geçti. İçinde bir ses, seni en kolay yola muvaffak kılacağız dedi. Eğitim, mücadele ve bilgiyle dolu yıllardı bunlar. Her öğrendiği kelime bir milleti ayağa kaldıracak kıvılcıma dönüşüyordu. Gözlerinde hidayetle mühürlenmiş bir zeka, yüreğinde ise ilahi kolaylığın verdiği sükunet vardı. Karanlığa meydan okuyacak bir ışık doğuyordu yavaşça. Zaman geldi. Karanlıklar büyüdü ama o Allah'ın nurunu tamamlamak için yürüdü. Her cümlesi akıl ve bilimle örülmüş bir dua gibiydi. O bir peygamber değil ama bir Musa misaliydi. Zulüm nehrini yarmak, kavmini hürriyete taşımak için gönderilmiş gibiydi. Nurun söndürülmek istendiği yerde Allah nurunu tamamlayacaktır ayetinin tecellisiydi o. Ve bir millet bu nurun etrafında yeniden doğdu. Son yıllar zaferin sessizliği içinde bir iç muhasebe başladı. Kalbinde tevazu, dilinde şu dua yankılandı. Rabbimiz bize merhamet etmezsen ziyana uğrayacaklardan oluruz. İnsanın en büyük zaferi kendine yenilmemesidir. Ve o kalbinde tevbeyle, aklında milletinin geleceğiyle yaşadığı son günlerini, ardında sadece bir ülke değil, bir nesil duası bıraktı. Zekeriya'nın duasındaki gibi, bana hayırlı bir nesil ver. Ve o dua kabul oldu. Meryem'e gelen kelime gibi onun inkılapları da kelimeyle doğdu. Yurtta sulh, cihanda sulh derken sadece bir söz değil, Kur'an'ın denge yasasını dile getiriyordu. Planlar kuruldu, tuzaklar hazırlandı ama Allah onların tuzağını boşa çıkardı. Çünkü o, ilahi dengeyi temsil eden bir akıl, bir rahmet izi bıraktı. Atatürk yalnız bir lider değil, bir devrim değil sadece. O, insanlık tarihine kazınmış sekizinci basamaktır. Nurun tamamlanışı ve bu nur artık bir milletin kaderinde yaşamaya devam ediyor.